Tekrar merhabalar. Ee, bu videoda da anne babaların farkında olmadan kullandığı dördüncü gizli yönlendirme yönteminden bahsedeceğiz. Çocukların dijital yerli olduğundan bahsetmiştik. Bu ne demek? Çocuklar teknolojiyle içli dışlı olduğu için burada yetkinlik kazanmaları çok daha kolay. Yani çocuk kendisini orada ifade edebiliyor ve yetkinlik kazanıyor. Ve anne baba da bunu görüyor ve bazen şöyle cümleler çok sık duyuyoruz. Aa, teknolojiye gelince diyor, bizim çocuk diyor rüzgar estiriyor diyor. Yani aslında farkında olmadan çocuğa şöyle bir mesaj gidiyor. Senin teknolojideki bu yetkinliğin benim hoşuma gidiyor. Teknolojide gösterdiğim bu yetkinlikten ben gurur duyuyorum. O zaman çocuk da ne yapıyor? Annesinin babasının bu gurur duyma hissini sürdürmek için teknolojideki yetkinliğini daha da fazla arttırıyor. Peki neden teknolojideki yetkinlik? Neden başka yerdeki yetkinlik değil? Ee, burada çocukların dijital yerli olduğundan bahsetmiştik. Bu bir etken ama bir de şöyle bir mekanizma var. Yine birçok anne babadan şunu duyuyoruz. Çocuğum dışarıda hiçbir, hiç bilmediğim bir yerde oyun oynayacağına ya da dışarıda olacağından gözümün önünde olmasını tercih ederim diyor. Yani çocuk teknolojide yetkinlik kazanırken bunu annesinin babasının gözünün önünde yaptığı için anne baba isteyerek ya da istemeyerek çocuğa o mesajı veriyor. Sen gözümün önünde ol ve yetkinliğini burada kazan. Tabii bu gizli mesajlar çocuğa gidiyor ve çocuk da burada e, bu yetkinlik kazanma sürecini devam ettirmek istiyor. Buraya kadar söylediklerimizi özetlersek, çocuklarımızın teknolojiyi üretim odaklı kullanması için ya da e, teknolojiden daha çok yarar sağlaması için ilk önce kendimize bakmamız gerekiyor. Biz iyi bir model miyiz? Biz teknolojiyi kendimiz üretim odaklı mı kullanıyoruz, tüketim odaklı mı kullanıyoruz? Bu konuda kendimizi sorgulamamız gerekiyor. İkinci konu, çocuğuma teknolojiyi bakıcı rolüyle veriyor muyum? Eğer bakıcı rolüyle veriyorsam çocuğumu oyalama ihtiyacım var demek ki. Bu nereden geliyor? Çocuğumla İlişki nasıl kurabilirim? Daha çok vakit nasıl geçirebilirim? Bunu kendimize söylememiz gerekiyor. Üçüncüsü, çocuğuma ben teknolojiyi duygusal emzik olarak veriyor muyum? Duygusal emzik olarak veriyorsam o zaman çocuğumun duygusunu yönetmek için ben farklı neler yapabilirim? Bu soruyu sormamız gerekiyor. Dördüncüsü de çocuğum teknolojide yetkinlik kazanıyor. Kazandığı yetkinlik bizim için güzel bir şey ama bu yetkinliği tüketim odaklı teknoloji kullanımında mı yoksa üretim odaklı teknoloji kullanımında mı yapıyor? Eğer tüketim odaklı teknoloji kullanımında yapıyorsa sonra şu soruyu da sormamız gerekir. Acaba ben kendi kaygımdan dolayı çocuğum gözümün önünde olsun diye mi ben ona teknolojiyi veriyorum? Yani e, kaygımı, kaygımdan dolayı çocuğumun hayatını ben kısıtlıyor muyum? Bu yetkinliği daha önceki videolarda bahsettiğimiz gibi harmanlanmış bir şekilde verebilir miyim? Bu soruları kendimize sormamız gerekiyor. Kendimizi sorgularsak ve bazı yanıtları verirsek o zaman rehberlik yapmamız çok daha kolay oluyor. E şimdi aileden kaynaklanan gizli yönlendirmelerden bahsettik. E, bir sonraki videolarda da çocuktan kaynaklanan tüketim odaklı teknoloji kullanımından bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.